Merhaba gönül dostlarım. İkinci YouTube videomda sizlerle birlikte olmanın keyfi ve aynı zamanda da heyecanı içindeyim. Hep söylüyorum, kendimi iyi ifade ettiğimi, iyi konuştuğumu düşünüyorum. Lakin böyle kamera karşısında konuştuğum ve bunu yayınlayacağım için ziyadesiyle heyecanlanıyorum. Heyecanımı yönetmekte zorlanabiliyorum ama sizin güzel gönüllerinize sığınıyorum. Hoşgörü, yani yaşam aslında tamamen hoşgörü ve anlayış üzerine kurulmuş bir yer. Anlamada kalmak, bu gerçekten çok kıymetli. Gönül dostlarım, bu videoyu çekmemin nedeni Bergen filmi ile ilgili. Biliyorsunuz gişe rekorları kıran bir film oldu. Bergen filmi hala izlenmeye devam ediyor. Üzerine çok konuşulan bir film. Herkesin çok merak ettiği Bergen'in hayatı, insanların hakkında da az ya da çok hemen hemen herkesin fikir sahibi olduğu bir sanatçımız, yeryüzüne gelmiş insanlardan bir tanesi. Ben de gidip gitmemekte tereddüt ettim açıkçası bu filme. Yani çok üzüleceğimi düşünerek gitmek istememiştim. Fakat daha sonra başkalarından duyduklarımla yetinmek yerine ya da onlar üzerinden bir yorum yapmak yerine doğrudan kendi gözlemimi ve analizimi yapmak amacıyla filmi izlemeye karar verdim. İzledim. Gerçekten çok etkilendim. Filmin bazı sahnelerinde böyle dışarı çıkmak istedim. Hani böyle filmi ortasında falan terk edip gitmek istedim. Çünkü kadın tarafım orada özellikle bazı sahnelerde ağır bastı. Daha sonra içimdeki diğer o daha böyle nötr bilinçte olan, o bilinçte yönetici, nötr bilinçte kalmaya çalışan, işte objektif analiz hedefinde olan o tarafım ağır bastı ve hedefine fokuslan. Şimdi bırak burada sadece kadınsı boyuttan düşünmeyi dedi ve beni orada böyle sıkı sıkı tuttu. Ama tabii ki o kadın tarafım da diğer taraftan dürtmeye de devam etmedi değil. Sevgili dostlar, gerçekten çok can yakıcıydı bazı sahneler. Acıların kadını, gerçekten de böyle acıların kadınını seyrediyorsunuz. Fakat böyle filmde bazı kopukluklar da gördüm ya da bana öyle geldi, bilmiyorum. Ama ondan daha da önemlisi objektif değil de tek taraflı bir bakış açısı sergilenmiş. Çünkü bu film sonuçta şöyle bir amaçta, kadın şiddetine dikkat çekme amacında ya da öyle olması gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Kadına şiddet sadece ülkemizin değil, dünyanın zaten en büyük problemleri arasında. Çünkü sadece ülkemizde de değil, bütün dünyada o kadar vahşi, korkunç olaylarla karşılaşıyoruz ki Kanıksamaya da başladık neredeyse. Yani şu an bu cümleyi kurarken hem üzülüyorum hem utanıyorum. Çünkü bir şeyi duya duya göre göre hani ya olası bir noktaya almak vardır ya hani bilincimizde. Tabii ki öyle değil. Gerçekten çok korkunç. Ama acaba çözüm noktası ne? Kahrolsun erkekler ya da kahrolsun şiddeti yapan insanlar demek, işte kahrolsun şiddet ya da kadına şiddete hayır demekle bitiyor mu? Bitmiyor. Bitseydi biterdi bugüne kadar. Şimdi Bergen filminde de ben isterdim ki daha objektif bir bakış açısı ortaya konsun. Gerçekten kadına şiddete çözüm getirici bir mantalite sergilensin. Sanki böyle daha güzel olurdu diye düşündüm. Bu videoyu çekmek istemem aslında benim de kadın oluşumla alakalı. Özellikle bir kadın olduğum için bu videoyu çekmek istedim. Çünkü hep böyle belli kalıplardan, belli kara kutulardan bakıyoruz ya her şeye. Kendimizi ve herkesi oturttuğumuz bazı şablonlar var. İşte biz insanları dinlerken ya da insanlar bizi dinlerken böyle nötr bir bilinçle, objektif bir bakış açısıyla değil de hep belli yargılardan, belli kalıplardan dinliyorlar, dinliyoruz. Asıl söylenmek isteneni anlamak yerine, bir parantez açmak yerine orada zaten kendi kalıplarımız üzerinden dinleyip bir yargıya varıyoruz. Şimdi baktığımız zaman kadına şiddette geçmişten bugüne kadar işte kadının hep böyle ikinci sınıf görülmesi, erkeğin işte özellikle bu bilek gücü, yani güç bakımından üstün görülüp kadının hak ettiği değeri ve yeri görememesi durumları varken şimdi de sanki böyle tersi bir duruma doğru. Ha tamam, artık devir şimdi kadının devri. İşte pozitif ayrımcılık, artık erkekler hani ayaklarını denk alacaklar. Tabii ki bunlar söylenmiyor ama böyle alt metinlerde bunlar geçiyor, geçiyor gibi böyle hissiyatlar oluşturuluyor gibi. Burada asıl gözetilmesi gereken ya da hedeflenmesi gereken noktanın kadın ve erkeğin birbirine düşman değil, dost oldukları hakikati diye ben düşünüyorum. Zaten hep düşmanlık tohumları ekile ekile, işte sen daha üstünsün, sen daha ikinci plandasın, sonra devir değişti, şimdi sen daha üstünsün, bu sefer sen ikinci plana geçiyorsun gibi yaklaşımlar düşmanlığı meydana getiriyor zaman içerisinde. Bu düşmanlık da birliği bozuluyor. Birliğin bozulduğu yerde de doğal olarak dirlik kalmıyor. Demek ki hatta burada ben hemen Şanal Günseli hocamın adını anmak istiyorum. Ben Bergen filmine henüz gitmeden Şanal Günseli hocamın kutupluluk yasası, kutupluluk ilkesine ilişkin çektiği bir videoyu izledim. Kendisi benim çok yakından takip ettiğim çok değerli bir insan. Bizim ülkemizde kuantumun babası, kurucusu olarak kabul edilen bir isim. Kendisini buradan Sevgiyle anıyorum. Sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Çok değerli çağın bilgisi. Hatta ben onu çağın Sokrates'i olarak nitelendiriyorum. Kendisinden çok şey öğreniyorum. Yakın zamanda ondan danışmanlık almayı da düşünüyorum. Şanal Günseli hocamın bu kutupluluk yasası ve Bergen filmiyle kurduğu bağı izledikten sonra Bergen filmini bir de bu açıdan değerlendirdim özellikle. Düşündüm. Şanal hocam dedi ki bir polarite, bir kutupluluk yasası var. Yani her şey zıttıyla birlikte mevcut. Şimdi kadın ve erkek de bu anlamda birbirinin zıttı. Zıttı derken tamamlayıcısı aslında. Yani biri olmadan diğerinin var olması, biri mutlu olmadan diğerinin mutlu olması, birinin diğerini kabul etmeden zaten kendisini de kabul etmesi mümkün değil. Ama gidişata baktığımızda çözüm adı altında sunulan bazı işte kalıpların, ortaya konulanların çözümden ziyade sadece daha da kaosu beslediğini görüyorsunuz. Ben bunu hani Bergen filmi ille de bunu yaptı anlamında söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama şimdi Bergen filmi milyonların izlediği ve daha izlemeye devam edeceği ve adından çok uzun zaman söz ettirecek olan bir film. Yeni nesiller, işte genç nesiller bunu izliyorlar, etkileniyorlar. Bir sürü öğretiler alıyorlar bundan. Bu nesillerimizin, genç kızlarımızın, genç erkeklerimizin doğru bir şekilde bilgilendirilmeleri lazım. Doğru algılar oluşturulmalı. Bu çok önemli. Çünkü başa ne geliyorsa cehaletten, yanlış bilgiden ve bu yanlışların doğruymuş gibi kabul edilmesinden geliyor. Ve hep işte öfkeyle efendim, artık böyle olmuştu, şimdi bundan sonra da böyle olmayacak. Yani böyle kin, öfke merkezli duygu, düşünce ve eylemlerden kaynaklanıyor zaten pek çok sorun. Kadına şiddet gibi çok önemli bir sorunun nitelikli bir çözüme varması için akıl ve vicdan işbirliğinde itidalli yaklaşımlarla her iki cinsin birbirinin tamamlayıcısı olduğu ve birbirine yakın olduğunda, o bütünlüğü sağlayabildiklerinde ancak mutlu ve keyifli olacakları ve yaşamdan tat alacakları felsefesi verilmeli. Ve dolayısıyla çekilen filmlerde de aslında bunun ifade edilmesi gerekiyor. Tabii ki Bergen'in yaşamını anlatan bir film ve orada olan bitenler de doğal olarak hani Bergen'in hayatında olan bitenler. Buradaki temel nokta da buydu. Yani ne yaşadı, ne oldu, ne bitti, bunların anlatılması.
Ama işte sadece tek taraflı bakış açıları ve popülist bir anlayış güdülerek işte insanlar orada ne kadar üzülürlerse, ne kadar duygu tetiklenmesi yaşarlarsa o kadar iyidir felsefesinden yola çıkılarak maalesef sorunlara çözüm gelmiyor. Nihayetinde kadına şiddet gibi bir sorunun altında yatan temel nokta ne? Toplumsal cinsiyet eşitsizliği. Şuur düzeyinde ve şuur altı düzeyde cinsiyet eşitsizliği olması aslında. Farkında olarak ya da olmayarak cinsiyet eşitsizliğini kabul etmiş ve inanmış olmamız. Burada bu temelde, temel inançlarda bir değişiklik yapılması gerekiyor. Bunun için farkındalık oluşturulmalı. Şimdi biz okulumuzda öğrencilerimizle kadına şiddete çözümle ilgili bir proje hazırladık. Ben bir sonraki videomda hatta bununla da bağlantılı olması bakımından bu projemden bahsedeceğim. Ve aslında arkadaşlar şöyle bir bağlantı kurayım. Şimdi bir günde dediğim bu çok yakın bir zamanda öğretmenler odasında kulak misafiri oldum birkaç öğretmen arkadaşım. Bu aslında işte Türklerde, yani bizim öz kültürümüzde kadının yeri ve konumu şöyleymiş diye ya bilmiyoruz, gerçekten bilmiyoruz. Yani bugün olan bitenler, bugün işte hem Türkiye'de hem de dünyada malum kadınlara karşı uygulanan şiddet hadiseleri aslında bizim öz kültürümüzde bunların hiçbirinden eser yokmuş. Tam tersine kadın hak ettiği saygınlıkta ve konumdaymış şeklinde konuşmalara şahit oldum. Ben de tam bunlar üzerine bir proje hazırlığı içerisindeydim ve konuşmaya ben de dahil oldum. Değerli arkadaşlarım, ben de böyle bir projenin hazırlığı içerisindeyim, yapıyorum. Tam olarak da söylediğiniz gibi bizim öz kültürümüzde, yani özümüzde, aslımızda bırakın kadına bugün yapılan bu muameleler, tam tersine kadın baş tacı, toplumsal cinsiyet eşitsizliği yok. Kadın ve erkek tüm yaşam alanlarında yan yana ve omuz omuza. Şimdi burada tabii hakikaten kendi özümüzü hatırlamamız ve özümüze dönmemiz. Bireysel olarak bireysel yaşantımızda da öyledir ya, hani kendi özümüze ne kadar yakın olur, özümüzü ne kadar hatırlarsak biz o kadar bu yaşamda güzel yol alırız. Ama özümüzden koptuğumuz, uzaklaştığımız oranda da maalesef yaşamda yol alamayız, olduğumuz yerde kalırız ve ne kadar negatiflik, kötülük varsa onu çekeriz ve etrafa da onu veririz. Şimdi buna ayrıca bir sonraki videomda değineceğim. Benim gerçekten burada konuyu şöyle bağlamak istiyorum. Ben burada hem bir kadın olarak, hem bir anne olarak, hem bir kız evlat olarak Hem bir öğretmen olarak bakın yaşamda bir sürü rolümüz var aslında. Hani kendimizi tek bir kalıba koyup oralardan davranıyoruz. Ben bu kimliklerin hepsinde konuşuyorum. Bir insan olarak her şeyden önce yaratılmış bir ruh olarak. Çünkü en temelde hepimiz bir ruhuz aslında. Bir ruhuz yani bedenimizden, cinsiyetimizden, işte toplumsal kimliklerimizden, mesleğimizden ibaret değiliz. Bunlar bizim dünya planındaki işte bir takım etiketlerimiz. Ama işte biz bu etiketleri o kadar büyük görüyoruz ya da bunların sadece belli anlamlandırmalar için yaşamda bize eşlik ettiğini biz o kadar unutuyoruz ki, öz varlığımızdan o kadar uzaklaşıyoruz ki zaten birçok problem kadına şiddet de dahil olmak üzere bundan kaynaklanıyor. Özellikle ama en başta da bir kadın olarak ben bu konuya ilişkin konuşmak istedim. Evet, Bergen de bir kadındı, hemcinsim. Zaten bir kadının başına gelen bir şey beni inanılmaz yaralar. Bergen filmini izlerken de dediğim gibi çok kötü oldum. Filmden çıktıktan sonra epey kendime gelemedim. Hatta kendime gelmem en az birkaç saatimi aldı. O şok etkisinden kurtulma. Sonra tamamen objektif bir bakış açısıyla hadiseyi değerlendirdikten sonra şu kanaate vardım. Problemler işte ayrıştırarak daha da böyle işte insanların birbirine düşman olacakları, birbirlerinden uzaklaşıp kopacakları bir yaklaşımla hiçbir zaman çözümlenemez. Nasıl çözüm gelebilir? Farklılıkları idrak etmek, kabul etmek, kabul etmeyi bırakın şükretmek. Yani yaşamın şu çeşitliliğine, şu güzelliğine bakın. Kadın ve erkek olmaksa zaten en temel güzellik. O farklılıklardan doğacak o bütünlüğü idrak seviyesine gelmek ve insanları bu seviyeye getirmek temel çözüm. İşte kadın ya da erkek olmak değil. Rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun şu sözü her zaman hatırımda ve gerek sınıflarda olsun, gerek işte dost meclislerinde olsun her zaman dile getiriyorum. Kadın insan, erkek insan. Bunların vurgulanması son derece önemli. Gerçekten çok hassas bir konu. Çok da kıymet verdiğim bir konu olduğu için hem cinsiyetim itibariyle hem de gerçekten sadece insan olduğum için, daha da ötesinde Yaradan tarafından yaratılmış bir ruh olduğum için konuşurken de zorlandım. Ekstra zaten heyecanlıyım, o bir ayrı. Sevgili gönül dostlarım, can dostlarım, gerçekten klasik olacak ama sorunlardan ziyade çözümlere odaklanmak ve Birliği nasıl oluşturabiliriz? Birliğe bağlı dirliği nasıl oluşturabiliriz? Bu doğrultuda düşünmek, egoyu, o nefsi gerçekten susturabilmek. Hani aslında en temel savaşımız da o ya. Bunu gerçekleştirebilmek temel gayemiz olsun. Ben bu doğrultuda son olarak sevgili gönül dostlarım bu videomda kadın şiddetiyle kadınların karşılaştıkları işte o zulüm, o şiddete ilişkin benim de okumuş olduğum ve belki de pek çoğunuzun da duymuş olduğu bir kitap. Bin Muhteşem Güneş. Evet, şu anda ekranlarda size gösteriyorum. Büyük bir keyifle okudum. Size de tavsiye ederim. Böyle kalın görünüyor. Biraz da kalın tabii ki ama inanın o kadar akıp gidiyor ki. Tavsiye ediyorum. Mutlaka okuyun. Bin Muhteşem Güneş. Evet, Bin Muhteşem Güneş sevgili can dostlarım, Uçurtma Avcısı'nın yazarından. Hepiniz onun kim olduğunu anladınız. Hiç söylememe bile gerek kalmadı. Evet, tüm dünyada inanılmaz bir başarı yakalayan Uçurtma Avcısı'nın yazarından. Kadınlar nelere maruz kalabiliyorlar? Kadın olmak nasıl bir şey? Bu bahsettiğimiz konuya da dikkat çeken, böyle çok can alıcı yerlerden dikkat çeken bir roman. Hepinizi çok seviyorum. Unutmayalım. Kadın insan, erkek insan. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.